Şu anda Sayılgan Oteli'ndeyiz. Engelli kardeşlerimiz tarafından yapmış olduğumuz yemek programının e, ilk defa böyle grup halinde eğlenceli, müzikli, canlı müzikli büyük bir menü hazırladık. Engelli kardeşlerimizle, buradaki ekiple beraber, mutfaktaki ekiple beraber, Sayılgan e, Otel'in e, müdürüyle beraber kısaca bir konuşalım. Müdürümüz, şu andaki durum nasıl gidiyor?
Ee, öncelikle e, bütün misafirlerimize diyorum hoş geldiniz. Ee, şimdi ben de bu işte aşağı yukarı yirmi yılını verdim ama bugünkü menü ne yılbaşı menüsü, ne düğün, ne özel gece.
Evet.
Yani dünya mutfağı dahi burada şu anda.
Evet.
Ee, çok güzel. Sayın ustamız, ellerinize sağlık. Aynı zamanda mutfak personeli hepsine de teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Zaten en büyük emeği onların ne oldu?
Tabii e, bu arada tabii ilerleyen saatlerde eğlence olarak daha güzel bir gece yaşayacağız.
İnşallah. Evet.
Ee, tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Bizim yapmış olduğumuz menüde e, başlangıç olarak e, Fransız usulü e, kabak çorbası yaptık. Bunun yanında köri e, baharatlı tavuk e, şişlerimiz var. Akabin soğuk meze olarak da karidesimiz, efendime söyleyeyim, e, patlıcanımız, ezmemiz, e, haydarimiz, birçok böyle e, ürünleri hazırladık. Bunun akabinin ara sıcak olarak da dil balığı ve spagetti e, kaymaklı kremalı soslu ve mantarlı bir şekilde e, hazırlıyoruz. Akabin son olarak da e, ana yemekte karışık ızgaramız var. En sonunda Avusturya mutfağından e, krep yaptık. Bu krepin içinde e, kaymaklı kızartılmış elma ve fındık içi. E, bunları sonradan son olarak servis ettikten sonra eğlenceye geçeceğiz. Ondan sonra canlı canlı biz hep beraber eğleneceğiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şu anda aşçı başımla beraberim. Mutfak şefim beraber, engelliyle beraber, diğer engelli arkadaşlarla beraber bir yemek hazırladık. Sizce nasıl bir duyguydu bu?
Evet, harika bir şeydi. Yani böyle bir şey, dokuz yaşından beri meslekteyim. Böyle bir şey daha hiç tatmadım hayatımda.
Evet.
Yani çok güzel bir şey ve dünya mutfağıyla beraber bir karışık, Ege mutfağıyla bir karışık bir şey yaptık.
Evet.
Ve harika bir şey oldu. Arkadaşlara hoş geldin diyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Burada farklı engelli arkadaşlarımız var. Yani farklı engel grubundan gelen, görme engelli, ortopedik engelli arkadaşlarımız var. Ee, bu arkadaşlarımızla beraber bir e, engel yaşadık mı mutfakta?
Hayır, hayır, hiç. Kesinlikle, kesinlikle bir engel yaşamadık.
Demek, hı. Bu arkadaşlarımız eğitim almış olsa burada rahatlıkla çalışabilir diyoruz.
Tabii, tabii. Tabii rahat rahat bir mutfağımızda bir rahat bir yemek yapabilirler yani.
Bu fırsatı verdiğinizden dolayı da hem e, otelin sahiplerine teşekkür ederim hem de siz ve ekibinize teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim.
Başarılar dilerim efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar. Ben Hadi Çatalkaya. Bugünkü organizasyonu geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi birkaç seyircimize konuşmamızda soru sormak istiyorum. İyi akşamlar. Kendinizi tanıtır mısınız?
İyi akşamlar canım.
Ortamı nasıl buldunuz?
Vallahi güzel, harika. Değişik gördüm.
Siz beyefendi nasıl buldunuz?
Yemekler gayet güzel, her şey çok güzel. Ee, güzel bir organizasyon, organizasyon yapılmış. Bence gayet her şey çok iyi.
Hanımefendi siz, sizin fikrinizi alabilir miyim? Siz adınızı söyler misiniz önce?
Gülşen Çiçek. Bir kere böyle bir organizasyonda bulunmak çok güzel. Ortam çok güzel. Yemeklerden ziyade insanların burada kaynaşması çok güzel. Artı yemekler de çok harika.
Teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler, afiyet olsun. Nasıl buldunuz organizasyonumuzu?
Çok güzel, çok nezih, çok hoşumuza gitti.
Yemekleri beğendiniz mi?
Ha, harikaydı. Çok güzeldi.
Çorba hele çorba çok güzeldi. Şefimizi tebrik ediyoruz.
Afiyet olsun.
Elif benim adım. Kızlarıyım. Üniversitede okuyorum. Üçüncü sınıf. Organizasyon gayet güzel. Daha başı olmasına rağmen yoğunluk var ve yemekler de hoş.
Hı hı.
Tebrik ediyorum. Gerçekten gerekli bir organizasyondu. Emeği geçenlerin emeğine sağlık.
Neslihan mı?
Nasıl buldunuz bu organizasyonu?
Daha bir dolsun öyle. Bakalım.
Yemekleri beğendiniz mi?
Beğendim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Nevra.
Nasıl buldunuz organizasyonu, memnun musunuz?
Memnunuz. Arkadaşımız müzik yapacak. Ee, hem onu görmek hem bize bir katkıda bulunmak için buradayız.
Ben size çok, çok teşekkür ediyorum bize katkıda eşlik ettiğiniz için. Siz nasıl buldunuz yemekleri, beğendiniz mi?
Yemekleriniz de güzel, bu organizasyon da çok güzel. Keşke daha fazla duyurulsaydı diyorum ben. Ama daha sonraları olur herhalde.
İnşallah.
Güzel bir organizasyon.
İnşallah, teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Tekrar başka bir ailemizin masasına geldik. Şimdi onlarla sohbet etmeye başlıyoruz. İyi akşamlar. İsminizi alabilir miyim?
İyi akşamlar. Ben Mehmet Koyun.
Nasıl buldunuz organizasyonumuzu?
Buyur.
Organizasyonu nasıl buldunuz? Yemekleri nasıl buldunuz?
Çok güzel bulduk şu anda. Daha yemedik ama yemeye başlayacağız şimdi.
Geliyor beyefendi. Yavaş yavaş sıraya.
Teşekkürler.
<laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkürler. Güzel bulduk. Güzel, çok hoş. Zarif, güzel hazırlamışsınız. Güzel olmuş. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Siz nasıl buldunuz? Memnun musunuz?
Süper, güzel. Güzel olmuş. Yer mekan güzel, her şey güzel. Cunda'da aslında olması güzel.
Hı hı.
Böyle bir yer, böyle bir organizasyonların zaten sürekli olması lazım. Güzel bir şey.
İnşallah yapmayı düşünüyoruz ileriki zamanlarda gene. Siz nasıl buldunuz hanımefendi?
Çok güzel her şey. Teşekkürler.
İyi eğlenceler. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl buldunuz yemeklerimizi?
Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Beğendik.
Siz nasıl buldunuz Güzel mi yemekler?
Allah kabul etsin. Güzel, güzel.
Allah daha. Şimdi başka bir arkadaşımızın yanına geçiyoruz. Onlarla da biraz sohbet etmek istiyoruz. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasıl buldunuz yemeklerimizi?
Gayet güzel. Ellerinize sağlık.
Ortamdan memnun musunuz?
Güzel. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Size sorabilir miyim? Siz nasıl buldunuz ortamı?
Çok güzel. Teşekkürler.
Beğendiniz mi ortamımızı?
Evet.
Yemekleri nasıl buldunuz?
Güzel. Yiyoruz.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Memnun musunuz ortamdan?
Evet.
Çok güzel.
Yemekleri nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Evet.
Siz nasıl buldunuz?
Çok güzel. Hepsi güzel.
Teşekkür ederim. Nasıl öğrenciniz başlayacak mısınız? İyi eğlenceler diyorum.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Erdoğan Bey de burada. Keyif veriyorsunuz efendim. Sevgili arkadaşlarım da geldiler, beni bırakmadılar. Seviyorum. Çünkü çok özel. Seviyorum. Çünkü benimsin. Seviyorum.
Çünkü karşımda bu sarhoş adam. Üstelik adam akıllı sarhoştu. Ellerim, ellerimde İspanyol hanesi öldüğümüzü kim bilir?
بحلم وياك بالفرحة والحب يضل العين، وامسك بالنسمة السرحة واحلم بايدك بين ايدي، وامسك بالنسمة السرحة واحلم بايدك بين ايدي. قربت الدمعة في عيني شغلت الفرحة الجاية، اسقيني حنان واديني خلي بالك. انت اللي واخدني بحر الأشواق ونسيني، ليه أقرب لك تبعدني وبتوعد ولا بتجيني. بحر الأشواق ونسيني ليه أقرب لك تبعدني وبتوعد ولا بتجيني. غربت الدمعة في عيني شغلت الفرحة الجاية، اسقيني حنان واديني خلي ده أنا قلبي هدية. وأيوة.